Merhaba arkadaşlar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi çekeceğim video arıza kodlarının ne anlama geldiğini nasıl öğreneceksiniz, nereden bulacaksınız, nasıl çözüme gideceksiniz, buna dair kısa bir video olacak. Sebebi de şu, çalıştığımız için YouTube videolarının altına yaptığınız yorumlara maalesef her zaman hızlı cevap veremiyorum ve oraya yorumlarda artık lütfen hemen cevap verin, lütfen hemen cevap verin gibi şeyler yazmaya başladınız. Dediğim gibi gerçekten sabah 9 akşam 6 çalıştığımız için artık hızlı cevap veremiyoruz. Bu da sizin için artık geç olmaya başladı. Bir an önce çözüm istiyorsunuz haklı olarak. Şimdi nasıl yapacaksınız? Öncelikle arizakodlari.net bu siteye giriyorsunuz. Şurada sağda küçük bir tane arama butonu var. Örnek veriyorum, Ariston çamaşır makinesi F08 hatası veriyor. Ne yapacaksınız? Geleceksiniz buraya, isterseniz Ariston F08 yazın, isterseniz sadece F08 diye yazıp aratın. Sitenin içinde, burası sürekli güncellenen bir site. Bütün tamirciler buraya başına gelen hata kodlarının ne anlama geldiğini ve bazı arızaların hata kodu olmasa da pratik çözümlerini buraya yazıyoruz. Öncelikle F08 diye arattık. Bosch'un F08 hata kodu, demir döküm kombinin Ariston çamaşır F08. %70, %80 hatta %90 şu an kullanılan cihazların çoğunun hata kodlarının ne anlama geldiğini bu siteden bulursunuz. Şuna giriyorum. Ariston F08. Şöyle birazcık kaydırdım. F08 arıza kodu Ariston çamaşır makinesi kurcalanın anakartı sorun var demektir. İşte yapmanız gerekenler, anakartın üzerindeki role yapışıp kaldığında bu arıza kodunu alabilirsiniz. Sadece role ile ilgili bir durumda olmayabilir. Yani buradan şu küçük butondan hata kodunu yazdığınız zaman çözümünü, hata kodunun ne anlama geldiğini kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Yani yine yorumlardan sorabilirsiniz ama ben hızlı cevap veremeyebilirim. Buradan siz olabildiğince hızlı bir şekilde arıza kodunun ne anlama geldiğini ve çözümünü kolaylıkla bulabilirsiniz.